Evet, hazır mıyız ki?
Hadi gola.
Evet.
Herkes o, burada mı?
Kapatın evet. Da yayınları kapatın.
Ya ben uzun zamandır oynamıyorum. Yani.
Biz her gün oynuyoruz zaten.
Sen her gün oynuyor musun? Haksız.
Beynim durmuş, durdu ya. Biraz trollemeyelim mi ya? He? Özlemişim de troll yapalım ya. Şuradan da açayım, bir de sigaramı yakayım. Keyfime bakayım. Yo yo biraz trolleyelim. Bu oyunda kan çıkıyordu en son. Hafiften böyle ince troll. Aa, kim nerede bulundu? Batuhan piçi ölmüş.
Batuhan daha yeni çıkmadı.
Aa, Batuhan'la Nuri ölmüş. Kukucan nerede buldun?
Gidiyordu.
Batuhan kafeteryanın kafeteryanın sol
Sen geliyordun Twitch'in abi.
Oğlum ben geçtim.
Hayır canım, Timothy orayla alakası yoktu. Timothy şey tarafında.
ben Nuri benim yanımdan geçti. Nuri benim yanımdan geçti.
Sana aşağıda çöp boşaltma görevi yaparken Twitch'in abi geliyordu yani orada.
Tamam, ondan sonra ben Sinan'la karşılaştım zaten. Ama
Mete sen neredeydin Mete? Mete sen neredeydin?
Şeyi nerede buldun Gugu?
Kafeteryanın sol üstünde.
Şimdi biz admin odasında San Marco, Gugu, ben vardık, tamam mı?
Evet.
Gugu odadan çıktı.
Ömer abi onaylıyor musun abi? Admin odasında olduğunuzu onay...
Doğru söylüyor. Doğru diyor,
Bir şey söyleyeceğim ben.
Kavun kavun. Kavun kesin kavun.
Nuri elektrik odasına gidiyordu.
Aa, çıkmıyor.
Yüksek
Efendim dedi. Efendim dedi. Kavun kavun abi. Net kavun. Bana güvenin ya. Kavuna verelim bence.
Abi şu an çok
Ay bir şey söyleyeyim mi? Çağrı böyle daha yapmazsın yani. Ben Çağrı'ya veriyorum.
Aa Sinan'la kavun, Sinan'la kavun. Bana güvenin arkadaşlar. Vallahi de billahi de ben değilim. Allah çarpsın ben değilim. Allah belamı versin ki ben değilim. Abi buradan kalkmak nasip olmasın.
Abi benim sana vermem kadar doğal bir şey
Yemin ettim, yemin yemin.
Kanka çok saçma. Sol...
Burada verilecek tek kişi var, yani.
Oğlum hani görünmüyordu
Yemin etmek normalde yasak, ben yeminler ettim.
Salak Batu abi, ben sana dedim ki onu kapatsana, niye kapatmadın?
Salak seni.
Neyi ya?
Oy verdiğimiz gözüküyor.
Oy verme şeyleri.
Kimi kime ne verdiğini zaten herkes
Nasıl kapanıyor?
Ayarlardan kapanıyor.
biliyor.
Yemin etmek yok arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim.
Ki oradan kapandığını.
Yemin etmek yok, ben az önce impostor olmadığımı kanıtlamak için yemin etmek zorunda kaldım. Yanlış anlamayın. Sikerim seni ha. <laughs>
Sabotaja gelin.
Mikrofonu kapatsana Çağrı.
Ha pardon.
Skill basmıyor.
Gel Gel buraya gel. Ya biliyorum amına koyayım. Biliyorum ya. Biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Tam şey Ya.
Kavunmuş. Kavunla
Ya yarrak kafası forsladı, ben de ayar
Kavun mu?
Mete, beyler.
oldum, gittim öldürdüm ya. Benim amına koyayım.
Bak itiraf etti.
Yara kafası derken?
Diğeri-
Diğeri kim? Belli mi diğeri?
Diğeri belli değil. Sadece Timothy de oradan geliyor. Timothy bir şey diyor mu bu konuda?
Kim öldü? Diğer, diğer ölen kim?
Ya.
Ben Çağrı'yı buldum.
Gugu öldü.
Gugu ölmüş Gugu.
Gugu
Mete değil diye düşünüyorum ben.
Gugu başka bir yerde öldüyse bak bir şey söyleyeceğim.
Mete ile Ömer abi zaten.
Gugu bambaşka bir yerde öldüyse Timoçin de değil. Timoçen. Timoçin de değil. Onu da safe'e alın. Onun dışında diğer üçünüz kalıyorsunuz. Ona göre.
Peki bana neden yara kafası dendiğini anlayamadım ben tam olarak.
Aşkım yara kafası güzeldir.
Öyle mi aşkım?
Tabii. Severim.
O zaman sen de bir yara kafasısın. Bu arada bende iki tane var ondan. Bilgin olsun Sinan. Merak edersen. <laughs> İki tane ondan var yani, bilgin olsun.
Sabotaja gelin.
Sus sikerim seni ha şimdi. <laughs> Bazen sor. Vay şerefsiz. Ananı sikeyim. Aa. Ulan var ya. Hayır Sinan hayır. Az siktir ya. <laughs> Oğlum bomba arkadaşlar ya gerçekten. İzlerken inandırıyor bir de ha. Cidden.
Ya bir sus da.
Ne?
Bir sus da.
Aa, pardon çok özür dilerim. Özür dilerim, mikrofon açık kalmış da hemen kapatalım.
He.
Eee. <laughs> Çağrı abi sen orospu musun? Oğlum öyle sorulur mu ya? Seks işçisi diyeceksin.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
<laughs> Böyle bir soru olabilir mi ama orospu musun? Orospu olsam bile söylemem ki kanka öyle bir sorarsan. Allah Allah.
Orospu dedim, Yunus Sukat efendim diyor. <laughs> Yunus'cum hoş geldin. Orospu Yunus bana yaptığın videoda niye öyle şaklaban maklaban yazdı piç? O videoları düzgün yapın. Benden başka izleyen yok o videoları. Amına koydum. Bari bizi bu de ki ulan bir abim izliyor de ya. Anladım bari de onu da bir yücelteyim de amına koyayım. Bizi yine bizi sikmiş yani videoda. Pezevenk. Yo Eray da mı izliyor? Çağrı Beyciğim seks işçisi misin? Ananı sikeyim ne olmuş oğlum buraya?
Beyler turuncu şey kim bu? Kahverengi yani şey Sinan'ı buldum.
Sinan'ı buldun.
Abi.
Evet Sinan'ı buldum. Şeyde kafeteryada buldum aşağıdan. Benim görevlerim bitti.
Ulan ne biçim iş bu ya? O zaman Samet abi ben en son görevimi yapmaya gidiyordum.
Niye ben Ömer abi?
O görevlerim bitti diyor. <laughs> İnfom yok oğlum elimde.
E tamam ben en sağ aşağıda köşedeydim abi. Son görevimi yaptım yani.
Ne görevini yaptı?
Futbol topu görevini.
Öyle bir görev yok ki. Futbol topu diye bir görev yok ki. <laughs> Salak.
Yok.
Salak.
Futbol topu görevi var.
Futbol topu diye bir görev yok. Yok öyle bir görev yok.
Futbol topu görevi ne? Ben de çok merak ettim.
Oğlum lan topun üstünde kırmızı şeyleri
Top olsa ben bilirim. Samet top yok yani. Top olsa ben bilirim.
Var var Sinan.
ya Kardeşim top gibi bir şey var üstünde kırmızı şeyleri tıklayıp kapatıyorsun işte.
Var, var.
Sen toptan anlamıyorsun Samet.
Toptan anlasan zaten amına koyayım Sinan.
Seni sikerdim.
Timuçin abi delikanlı gibi söyle, sen misin değil misin?
Timuçin abi kime verdin?
Ben San Marco'ya verdim kardeşim.
Bana mı verdi? Tamam.
Evet.
tamam Onu yazdım
Niye abi?
abi
diyor.
Çünkü hiç savunmadı kendini dedi ya şey diye.
Samet'ciğim son görevimi yapıyordum. Son görevimi yapıyordum. Ben Timuçin abiye verdim.
Ben sabahtan beri herkesin yanından geçtim. Öldürsem çoğunu öldürürdüm.
Anası sikilmiş zaten abi ortada.
Aa, Samet.
Bir şey söyleyeyim mi Timuçin abi herkesin yanından geçti o kadar belli ki amına koymuş ortalığı.
Samet tek başına kazandı. Anasını
Ortağım yiyor
Kaptan kaptan ya. Ben Timuçin abi unuttum seni adminde takıldığımızı.
Tek Ya.
Ben Timuçin'i şey yaptım ki aklamıştım. Niye hiç düşünmüyorsunuz bunları?
Eski kasaplardan kim kaldı be?
Samet, Anasını nasıl siktin böyle ortalığını amına koymuşsun ortalığını. Kimse görmedi mi abi?
abi? Biz senle admindeydik. Niye birbirimizi oyladık ki
Batu şeyi kapat Batu.
Kapıyorum kapıyorum.
Adamlar yan yanaymış birbirine oyladı amına.
<laughs> Ama çok oyunun başındaydı.
yani kapanıyor?
Ömer abi adam beni öldürdü. Sen yanımdan geçtin.
He, buldum.
Samet impostermış.
Ki oğlum.
Samet impostermış.
Bu kadar kili zaten Samet'in alacağını tahmin etmem lazımdı.
Bir boşuna harcadık.
Ama Sinan, Sinan aklımı aldı Sinan.
Evet kapadım oyları hadi bakalım.
Niye ilk Nuri ölmedi?
Bazen zor gelir anlatmak.
Oğlum ölüler niye konuşuyor? Yani bak deminki
Öyle değilim ki oğlum ben şu anda. Yaşayanım ben.
Oğlum biz konuşuruz, siz duymayacaksınız.
Yarram.
Ölülerin de ağzı var yarram.
Yarram.
Senin yaran mı var?
Ya amına.
Gerçekten yarram varsa artık görüşmeyelim.
Al işte.
Ya bu kadar da hızlı olmaz be kardeşim.
Dur bakalım.
Nerede ölmüş?
Aha,
Bu kadar da hızlı olmaz be kardeşim.
Kavun gözümün önünde öldürüp reportladın.
Nuri elektrik odasında en sağdaki görevin orada orada olan adamı öldürdü.
Kavun, aynısını Geçen oyunda yaptın, sen öldün.
solda, Solda vente, Vente...
Yine aynısını yapıyorsun.
Ben bu sefer kavuna inanıyorum.
Bari kendin reportlama.
Ben bu sefer kavuna inanıyorum. Nuri'nin ara sesi
Söylüyorum.
Ben de bu sefer kavuna inanıyorum.
En sağdaki görev yapan adamı öldürdü. Solda vente koşuyordu. Direkt beni suçladı.
Nuri ee. sen ne diyorsun kanka, hiç savunmadın Nuri.
yüzde elli elli oğlum. Aynısını yapıyor. Geçen oyunun aynısını yapıyor.
Yok hayır.
Ulan yüzde elli elli de bize bir şey söyle ki inanalım amına koyayım.
Tamam ikisini de asarız ya, sıkıntı yok. Ben tek başıma hepinizi temizlerim.
Kime veriyoruz?
Oyun bitmezse de...
Kavun'a sormak lazım. Kavun.
Efendim.
Imposter mısın? Sen mi öldürdün?
Hayır, Değilim.
Tamam değilim dedi abi.
Değilim dediyse o değildir.
Anasın amı yani.
E, Timothy herkes oy vermiş.
<laughs> Adminim oğlum ben.
Mete niye güldü?
Espriyi geç anladı.
Hayır.
Yar.
Ağzım doluydu diye o an gülemedim.
Çıkart diyor şu ağzındakini, yayında bari yapma.
Ya nimet diyorum abi, konuşma.
<laughs>
Ha buraya.
Kurabiye canavarı amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Sabotaja niye kimse gelmiyor agalar? Üç kişi yaptık.
Evet, görev var.
Onu da yani konuşmak yasak ama onu da tekrarlayayım yani.
Sabotaj duyarını da kastı çağrı da olabilir.
Yara. Samet gel buraya gel. Samet şuraya bir gelsene Samet. Gelsene şuraya. Arkandayım. Samet gel. Sinan bir gitsene. Gidin abi.
Git la gitti. Ne yapacak bakalım.
Gidin iyice uzaklaşın. Amına koyduğum. <laughs> Korktun ama.
Ya bir durun da görev yapalım ya.
Pardon.
Beni kesmedi ama dövdü aşağıda, bu yarı imposter amına koyayım.
Ama aklını aldım değil mi?
Bir vursaydım orada var ya, aklın giderdi de.
Değil ama o faşist olabilir.
<laughs> Bu oyunda faşist yok ortağım.
Hitler mi yoksa?
Bu oyunda faşist diye bir şey yok ortağım. Ayak faşisti var Google oyunda. Dikkat edin.
Benim benim.
<laughs>
İyi forumlar abi. Merhaba.
Herkese iyi günler arkadaşlar.
Yapma yapma Çağrı yapma.
Hayır Gugu hayır. Vurma bana. Baba buranın internet hızı ne? Buranın download upload.
Batuhan M N T'yi buldum.
Ha gene Batu öldü.
Aha. Gugu nereden geldin lan yanıma?
He?
Sağ aşağıda çöp boşaltmanın orada buldum.
Nereden geldin yanıma?
Direksiyon direksiyonu yapıyordum.
Aşağı taraftan mı geldin, yukarı taraftan mı geldin?
evet, Aşağıdan.
E o zaman Gugu.
Batuhan da orada bulunmuş.
Batuhan da sağ aşağıda bulunmuş Gugu.
Gugu mu?
Ya ortada aşağıda admin odasının altında.
Kendi ağzıyla söylediği için ben söylüyorum, soruyorum.
Vallahi doğru oradan geldim ama ben öldürmedim.
<laughs> Gugu sende bir ibnelik var gibi ama hadi hayırlısı olsun.
Oğlum kavun senin...
Arkadan Davut diye biri bağırıyor oğlum.
Kavun diyor lan.
Kavun diyor, kavun, kedi kavun diyor, verdim kavunu.
<laughs>
Kavun diyor, kavun.
Kavun diyor lan harbiden.
Paytak, paytak sus kızım.
Sizin ben amınıza koyayım ya. üçe üç nasıl olabilir ya? Kedinin kavun infosuna nasıl inandınız yani?
Kedi tatlı.
Kedinin kavun demesi apayrı bir olay da. Kediye inanıp üç tane üç tane kavun çıkması da apayrı bir.
dile geldi amına koyayım.
Bu arada Nuri impostor olmaya da bilir ha. Kavuna da dikkat edin ya amına koyayım. Ya bir durun amına koyayım ya. Bakalım abi kim gelecek? Sinan geç. Abi bir tane Allah'ın kulu gelmiyor şuraya ya. Ömer abi geldi. Tamam Sinan Ömer abi. Bir daha da siksen gelmeyeceğim buraya sabotajı. Onun da bilgisini vereyim. Geller. Sessizlik. Sessizlik.
Sus la.
Deli deli.
Kimse konuşmasın, sessizlik. Neyi başaramadın amına koyayım? Oğlum ne yapıyorsun Mete? Ne yapıyorsun ya?
Heyecan veriyor şuraya. Ne, ne izliyorsun?
Amına koyayım seni. Bazen zor gelir anlatmak.
Aha.
Kim?
Hı.
Ömer abi. Peki. He Ömer abi, Ömer abi he.
Hayır.
Dakika,
Çağrı
Ben sizin yanınızdaydım, vicdansız.
Ömer abi bulmuş.
Çağrı'dır bu durumda.
Hayır ben değilim.
Ömer abi bak aşağıdan yukarı geliyordu.
Hepimiz yan yanaydık bize.
Dunkov.
Yani- Bir dakika.
Dunkov. Nerede öldüğünü biliyor musun Dunkov?
Yapıyordum ben.
Nerede öldürüldü bu adam acaba? Oraya gelmeden önce öldürülmüş olabilir mi?
Elektrik odasının sağ tarafında o bidon var ya, bidonla
Tamam.
Ömer abi geldi oradan.
elektrik odası.
Vallahi Ömer abi.
Tamam.
Lan sizin yanınızdaydım.
Oraya siz oradan gittiniz. Benim orayla alakam bile alakam bile yok yani.
Doğru, o da doğru.
Ömer abi geldi oradan.
Ama biz seni bilmiyoruz Çağrı.
Ömer abi.
Ama Ömer aşağıdan geldi. Ona da-
Ama ben büyük yemin ettim.
Ömer abi değilse
Bir dakika.
Aşağıda gelmedim bak. bak, bak, bak.
Ya Ömer ya da Çağrı bu durumda.
Bir şey Reaktör- reaktörü çözdünüz ya.
Sinancım ben büyük yemin ettiğim için o tarafa hiç geçmedim bile yani. Büyük yemin ettiğim için hiç gitmedim bile. Bana bok atmayın boşuna. Aranızdan birisi katil.
Bak, Reak- Tamam, reaktörü çözdükten sonra aşağı inerken kapılar kapandığı için orada kaldım Samet.
Oğlum bak Ömer abi ya,
Anladın? Olay bu.
Tamam ama biz bu tarafa dönünce abi sen yukarı gitmekten vazgeçtin. Katil psikolojisi bizle beraber geldin cesedi bulacağız diye.
Hayır oğlum ben içeri dolanıyordum.
Bu kim? Sherlock mu konuşuyor? <laughs>
Bulmadık değil mi?
Allah Allah.
Peki Gugucan İpnesi neredeydi?
O zaman ben Çağrı'ya verdim.
Gugucan... Ya Sinan senin de ben amına koyayım seni.
Samet yok.
O tarafta yokum bile amına koyayım bana verdim diyor ya.
Samet
Ben kafeteryada oturuyordum.
Yok.
Bak bu, bu bir şey söyleyeyim mi?
Beni
Bu Gugu değilse beni de siksinler ha net bir şekilde. Onun da bilgisini verin ona göre oynayın.
Bana kim verdi oğlum? Sikerim ben ananızı ha.
Mükemmel bir dedektifsin.
Sherlock Yılmaz.
<laughs> Kafeteryada oturuyormuş amına koyayım çocuk. Bazen sor gel. Gugu gelme bak sikerim ben lan.
Kokuymuş ya lan.
Oğlum gelme. Bir dakika Timuçin abi sen de gel buraya. Ulan nerede bu amına koyayım?
Ne hadi kimse gelmiyor mu reaktöre?
Geldim geldim.
Bitti zaten.
Gel, öldürmeye gel.
bir sıfır.
Bitti zaten.
Oğlum niye gitmiyorsunuz reaktöre?
Yazık size ya.
Oğlum yazık vallahi yazık. Niye gelmiyor?
Hani zordu lan benim kazanmam tek başıma.
Aa,
Ha?
Ben dedim oğlum reaktör duyarı kasıyor Çağrı dedim ya.
E o zaman niye beni attırıyorsun?
Amına kodumu Sherlock Yılmaz nokta Z.
Sen de abi Adam ölmüş
Oğlum
Adamı niye bastırdın ya?
orada, oradan geliyor.
Ama baba ben dedim ki size.
Oradan
Gelmiyor.
Hayır ben dedim ki sabotaja niye gelinmiyor dedim. En başından beri bu sabotaj bir soruydu yani soru işaretiydi yani bu oyunda. Hep ısrar dedim ki sabotaja gelin sabotaja gelin sikmeyin belanızı falan filan diye.
Ama cidden sabotaja da gelmiyorlar ya.
Ulan ben kendim impostorum demiyorum. Dört tane sabotaja gittim ben Nuri ile beraber. Aynı kendimiz yapıyoruz kendimiz tamir ediyoruz.
Ay ben anlamıyorum. Sanki-
Sikerim böyle işi dedim ya en son.
Oturdukları yerde yarrak mı var anlamıyorum ki.
Allah belanı versin.
Söyleyeceğim.
Dört tane sabotaj yaptık.
Daha mı tatlı geliyor?
Tek görev kaldıydı. Kim yapmadı o tek görevi?
Orospu Gugu
Ben yaptım en son ya.
Ben.
yapmamış olabilir.
Ben yapmadım. Çünkü niye şeye gittim.
Mal mal dolaşıyor öyle.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Mal, mal dolaşmıyoruz.
Bir dakika bir dakika.
Reaktördeyiz.
Benim sesim gelmiyor mu?
He.
Geliyor.
Geliyor. Şimdi
He.
Geliyor ama arada kesiliyor.
Tamam şunu sormak istiyorum. Madem o kedi ne yapıyor abi? Birinin affedersin ne yapıyorlar kediler? Kedi ne yapıyor abi orada?
Kanka takılıyor, ben de anlamadım. Paytak.
Derdi ne Paytan?
Kanka kızgınlık döneminde.
Kızgınlık dönemi ne oluyor tam olarak?
Yani çiftleşmek istiyor.
Hani Mart değil miydi o ya?
Öyle mi? Kızgınlık döneminde kedi arkadaş çiftleşmek istiyor.
Yok, hayır.
Var mı? Hangi kediyle çiftleştireceksiniz?
Hiç fark etmez.
Dişi mi o kedi? Erkek mi?
<laughs> Nefes alsın ya.
Dişi.
Dişi. Arkadaşlar kediniz varsa, erkek kediniz varsa çiftleşmek isteyen.
Dişi mi? Makas seviyor mu? O gel.
Ya Sinan sen nasıl bir şaka yaptın? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. M S I'nin boş kutusunu kafama vuracağım, kıracağım şimdi kendimi ha.
Hayvan haklarını arayın amına koyayım.
Yok, yani normalde dışarı alırım da dışarı alınca daha da çok azıtıyor.
Arayın.
Benim yanımdayken en azından.
Bu oyunu oynayacak mıyız abi?
Oğlum, Dışarıda yok ederler onu.
Bu oyunun bence ömrü bitti şu anda bu oyunun.
Yani dışarı
Bence de bence de.
Ben şu şakayı da yapayım öyle kapatalım oyunu. Amına koyayım Nuri ile ikimiz sabotaj yapıyoruz. Nuri ile ikimiz gidiyoruz tamir ediyoruz. O zaman ne anlamı kalıyor sabotaj yapman Nuri?
Çok haklısın.
Ömer abi de şunu sormak istiyorum. Ömer abi madem bütün görevlerini yaptı sabotaja niye gitmiyorsun abi?
He. Oğlum öldüm ki ben sabotaj zamanı.
Ö- e, iyi o zaman hepimiz öldük diyelim amına. Ölünce bırakalım sabotaj yapmayı.
Gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life.